Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün sizlere Milli Eğitim Bakanlığı'nın Mart ayı için örnek yayınladığı İnkılap Tarihi sorularının 5 tanesiyle karşınızdayız. Bu soruları çözmenizde çok büyük fayda olduğunu düşünüyorum. Çünkü 7 Haziran'da yapılacak olan LGS sınavında da buna benzer bu tarzda sorular çıkacak. Şimdi sorularımıza başlayalım çözmeye. Evet, birinci soruya bakalım. Verilen durumlar birlikte değerlendirildiğinde aşağıdaki yargılardan hangisi çıkarılamaz diyor. Şimdi birinci durum ve ikinci durum vermiş. Şimdi muhakkak şıklarda birinci durum ve ikinci durumla ilgili paralel bilgiler içerisinde yer alacak. Biz soru çözerken inkılap tarihinde kavramlara çok fazla önem veriyoruz. Burada kavramlara bakarken şuna dikkat edeceğiz. Hangisi çıkarılamaz diyecek. Şimdi birinci durum konum ne? Birinci İnönü Savaşı. Birinci İnönü Savaşı'ndan sonra İtilaf Devletleri Londra'da toplanan Barış Konferansı'nı biliyorsunuz kimi çağırmışlardı? TBMM heyetiyle beraber İstanbul hükümetini davet etmişlerdi. Ancak konferansta İstanbul hükümeti adına söz alan Tevfik Paşa, burası çok önemli, ben sözü Türk milletinin hakiki yani gerçek temsilcisi olan Türkiye Büyük Millet Meclisi temsilcisine yani delegesine bırakıyorum diyerek İtilaf Devletleri'nin Türk tarafını ikiye bölme planlarının sonuçsuz kaldığını görüyorsunuz. Yani burada bir plan var ama planın başarısızlıkla sonuçlandığını görüyoruz. İkinci duruma baktığımızda Lozan, yani Kurtuluş Savaşı bitmiş. Lozan için bir barış görüşmeleri ayarlanacak. İtilaf Devletleri Türkiye Büyük Millet Meclisi ile beraber İstanbul Hükümeti'ni de davet edince Türkiye Büyük Millet Meclisi 1 Kasım 1922 aldığı kararla saltanatı kaldırdı. Lozan görüşmelerinde de Türk halkını TBMM temsilcisi temsil etti. Böylece İtilaf Devletleri'nin Türk tarafını ikiye bölme, bakın aynı mantık ve Sevr Anlaşması'nı kısmen de olsa Türklere kabul ettirme planları sonuçsuz kaldı diyoruz. Şimdi burada iki ortak yargı da var. Onları beraber değerlendirelim. Şimdi A şıkkı şöyle bir dursun, B'ye bakalım. Ulusal bağımsızlık ve ulusal egemenlik mücadelesi birlikte yürütülmüştür. Şimdi savaş sürecinde olduğumuz için burada aslında ulusal bağımsızlık fikrinin ele alındığını görürken saltanatın kaldırılmış olması da artık egemenliğin millete ait olduğu sistem olan ulusal egemenlik fikrinin birlikte yürütüldüğünü görebilirsiniz.
İtilaf devletleri farklı zamanlarda benzer politikalar, yani benzer çalışmalar sergilemiş, uygulamak istemiştir. Ki birinci İnönü ile Lozan'ın farklı zaman aralıklarında olduğunu göreceksiniz. C şıkkını da alırsınız. Türkiye Büyük Millet Meclisi Türk halkının tek temsilcisi olduğunu da göstermiştir ki zaten burada hakiki temsilci demesinden de anlıyoruz. Ama A şıkkına baktığımızda Türkiye Büyük Millet Meclisi misak-ı milli hedeflerini taviz vermeden gerçekleştirmiştir. Misak-ı milli videolarımız bundan sonra olacak ama misak-ı milliden biliyorsunuz biz taviz vermiştik ki misak-ı milli ile ilgili bir belge, bir çalışmanın olmadığını görüyorsunuz arkadaşlar. Evet, ikinci sorumuza geliyoruz. İkinci sorumuza baktığımızda Sovyetler Birliği, Türkiye Büyük Millet Meclisi arasında imzalanan Moskova Anlaşması ki Moskova Anlaşması ile her yıl mutlaka benzer sorular geliyor. Yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Şimdi sana 3 tane Moskova Anlaşması'nın maddesini vermiş ve maddesinin yorumunu vermiş. O yüzden ben videolarımda daha çok madde ve maddelerin yorumları üzerinde duruyorum. Uluslar yani milletler kendi geleceğine kendisi karar verecek. Yani burada dikkat ederseniz bir millet egemenliği ve iç işlerine karışmama. Yani kendi geleceğime kendim karar vereceğim. Otomatikman üçüncü öncül şuraya gidiyor. Bak ne diyor? Sovyetler Birliği'nin iç işlerine karışmamayı taahhüt, Sovyetler Birliği'nin iç işlerine karışmayı taahhüt etmiştir. Yani aslında bunu anlaşmayla birlikte iç işlerine karışılmayacak diye alıyoruz. Burada 3 numarayı aldık. Sovyetler Birliği kapitülasyonların kaldırılacağını kabul etmiş. Kapitülasyonlar ayrıcalıktır. Ben kapitülasyon kavramını gördüğüm zaman buradan nereye gideceğim? Ekonomik bağımsızlığa gideceğim. Ekonomik bağımsızlık yolunda da önemli bir adım, yani Sovyetler Birliği'ni kabul ettirilmiştir. O yüzden 2 numarayı da aldım. Uluslararası diplomaside Sovyetler Birliği ile ortak hareket etmeyi kabul etmiştir. Bakın taraflardan birinin tanımadığı uluslararası bir anlaşma. Bakın uluslararası diplomaside anlaşmalar diğeri de tanımayacak. Yani ben Sevr'i tanımıyorum, sen de tanımayacaksın. Otomatikman bu da 1 numarayı aldık mı 1, 2 ve 3 dediğimiz Denizli şıkkını işaretleyeceksiniz. Yani inkılap tarihi sorularını muhakkak madde ve yorumlarını karşılaştırmanızda büyük fayda var. Üçüncü sorumuza gelelim hemen. Üçüncü sorumuz da Türkiye ile Afganistan arasındaki dostluk anlaşmasına göre Türkiye Afganistan'ın bağımsızlığını tanımış, taraflar Doğu uluslarının bağımsızlığını onaylamış. Yani ben de onaylıyorum, Afganistan da onaylıyor. Ayrıca taraflardan biri emperyalist. Şimdi ne olur? Emperyalist kavramını gördüğün zaman ne gelecek aklına? Sömürge gelecek. Emperyalist düşünce sömürgecilik düşünce. Sömürge güçlerce yapılacak saldırıya karşı Ortak tepki verilecek. Taraflardan birine düşman olan devletlerle anlaşma imzalanmayacak ve herhangi bir devlette anlaşma yapmadan önce taraflar birbirlerine bilgi verecek. Şimdi burada ortak bir hareket etme söz konusudur. Peki diyor, dostluk anlaşmasının hedeflerinden biri değildir. Şimdi sömürgeciliğe karşı ortak, zaten bakın buradan aldım, A şıkkını eledim. C'ye bakıyorum, işbirliğine dayalı bir yaklaşım, ortak tepki, ortak hareket etmelerinden buradan bunu da aldım, C'yi de aldım. Taraf devletlerin bağımsızlık mücadelesini desteklemiş ki anlaşma, dostluk anlaşma yaparak bağımsızlıklarını onaylamaları, bunu da alırsın. Ama Bursa'ya baktığınızda iç politika dediğiniz şey nedir hocam dediğinizde iç politika arkadaşlar ülke içindeki yapılan çalışmalar iç politikadır. Ama sen dış ülkede bir X bir ülkesiyle anlaşma yapıyorsan bu dış politika. Ülke içerisinde halkı yönetirken ya da karar alırken buradaki şey de iç politika olacak arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde dördüncü sorumuza geçelim arkadaşlar. Şimdi dördüncü sorumuz der ki, şimdi bu sorularda biraz daha bazı kavramların ne olduğunu bilmemiz gerekiyor. Ben şimdi Maarif Kongresi dediğim zaman evet süpersiniz. Eğitim Kongresi. Şimdi sen bunu Eğitim Kongresi şeklinde okuyacaksın. Bir kere hangisine ulaşılabilir? Maarif Kongresi yani Eğitim Kongresi 16-21 Temmuz 1921 tarihleri arasında askeri, siyasi, ekonomik alanlarda pek çok sorunla baş edilmeye çalışılan bir süreçte toplanıldı. Yani zor şartlarda mı toplanılmış? Evet, otomatikman ne yaptık? 2'ye aldık. Dönemin eğitim vekili yani bakanı, temsilcisi Hamdullah Suphi Tanrıöver mecliste yaptığı konuşmada kongreye, bakın buradan sonraki önemli, kongreye katılacak delegeler için 2000 lira bütçe kullanılmış. 3-4 delegenin birlikte seyahat ettiği durumlarda yol giderler karşılandığı, konaklama giderlerine karışılmadığı bilgisi verilmiş. Çünkü zor bir dönem olduğu için de aslında burada ne yapmaya çalışılmış? Tasarruf. Sudan tasarruf, elektrikten tasarruf. Ne yapıyorsunuz burada arkadaşlar? Var olan kaynaklarınızı doğru ölçülerde kullanıyorsunuz. Otomatik 3'ü aldık mı? Aldık. Şimdi savaş döneminde 1921 ve zor şartlarda bir eğitim kongresi topluyorsanız da eğitim konusuna da önem verildiği olacak. Yani cevabımız ulaşılabilir dediği için Denizli olacak arkadaşlar. Evet, 5. ve son sorumuza Geliyoruz. Beşinci sorumuz der ki, Erzurum Kongresi'nin açılış konuşmasında Mustafa Kemal ulusal egemenliğe dayanan, Erzurum Kongresi ile ilgili videolarımız var, mutlaka izleyin. Orada Kuvayi Milliye etkin, milli iradeye hakim kılmak esastır kavramını ulusal egemenlik ölçütünde alınan bir karar olduğunu söylemiştim. Burada ulusal egemenliğe dayanan bir millet meclisi meydana getirilmesi, gücünü milletten alacak bir hükümet. Yani hükümet dediğiniz ülke içerisindeki uygulamaları yöneten birim aslında açıklaması. Şimdi o zaman da millet yönetecek, millet uygulayacak, bundan bahsediyor. Peki aşağıdaki kararlarından hangisinin bu doğrultuda alındığı söylenilebilir? Şimdi size sorunun, yani paragrafın tamamı aslında size neyden bahsediyor? Ulusal egemenlikten bahsediyor. Dikkat edin, böyle sorularda 3 şık bağımsızlıkla ilgilidir, bir şık da ulusal egemenlikle ilgilidir. Bakın A şıkkında manda ve himaye kabul edilemez. Ben başka bir devletin himayesine giriyorsam, onun kontrolüne giriyorsam bağımsız bir ülke değilim. O yüzden bu ulusal bağımsızlıkla ilgili. Milli sınırlar içerisinde vatan bir bütündür, parçalanamaz. Kendi ülkenin topraklarını parçalatmak istemiyorsan, başka bir devletin himayesi altına girmiyorsan bu da ulusal bağımsızlık olacak. D'ye bakıyorum. Hristiyan azınlıklara siyasi hakimiyet ve sosyal dengemizi verecek, bozacak ayrıcalıklar verilemez. Şimdi buradaki ayrıcalık kavramı, eğer sen bir ülkeye bağımlıysan ona ne yapıyorsun? İmtiyazlar, ayrıcalıklar, istedikleri şeylerden az da ya da kısmen veriyorsun. O zaman bu da ulusal bağımsızlıkla ilgili. Ama C'ye bakıyorum. Az önce söylediğim gibi Kuvayi Milliye etkin, milli iradeyi hakim kılmak esastır diyor. Yani buradaki milli irade kavramı beni ulusal egemenliğe getiriyor. O yüzden cevabım Ceyhan olacak arkadaşlar. Evet, diğer videomuzda görüşmek üzere. Umarım faydalı olmuştur. Tekrar tekrar dinlemek, notlar almak her zaman faydanıza olacaktır. Hepinize öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Mutlu ve sağlıklı kalın.